Yere atlayalım reis.
Valla bu oyunu en iyi sen de şey biliyor. Giray biliyor.
Bu Giray noob ya, bu Giray noob.
Siz seçin.
Geçen bir ves attık yine eline verdim.
Oo Giray ne diyor bu ya?
Ay, 95'e 13 yendim.
<laughs>
95'e 13.
<laughs>
Abi AFK iken öldürüyor anca.
Ama şimdi VS'de ben Atilla'yı tutuyorum çünkü o PlayStation oyuncusu.
Tabi. Abi bir de benim kol bozuk ya.
Elmas
360 dönüyor şey.
Ya vallahi o stickler bozuk ben hemen bozuluyor bende de ya.
Soldaki şey çevirme yeri dönüyor yani. Adamı kaldırıyorum kalkmıyor. Yani bırakıyor kendi kendine.
Kollar da pahalı anasını. Ama o şeyden de olabilir. Dead Zone var ya, ölü alan. Orayı 0.5 yapınca kolu yani stickler biraz bozuk olduğu an
Aa aynen. Benimki 07 benimki.
işte o kadar düşük yapınca stickler biraz bozuk olduğu an otomatikmen tutmuyor.
Öyle olması. Hı hı.
Yani her 3 ay falan yenilemen lazım.
O pompalı buldum hadi bak.
Öyle yapıyorlarmış.
Hı.
Ya onu da yapamayız biz. Çok pahalı.
Bir şey var. Neydi ismi?
Ben 50 bitiyor.
Tamam kral.
Bir tane adam vardı. İsmi neydi ya unuttum. Razor X ha, onun ayarlarıyla oynuyorum ben. Ve abi sen şey demiştin ya.
Ha şu PlayStation oyuncusu mu?
Neydi? Liner demiştin ya. O liner değilmiş ya. Başka bir şey diğeriymiş.
Eksponansiyel. Expo işte Türkçesi katsayılı mı oluyor Türkçesi öyle bir şey.
Aynen.
Çizgisel seninki, öbürü seninki. İkisinin de çünkü auto aim sistemi farklı biliyor musun? Merak ettim o yüzden sormuştum.
Hı hı.
Basalım şu 50'liği gençler.
Güray gel şu Midas'ı benim. Allah.
Oha oha
Aynen
Allah.
eridi lan, önümde eridi <laughs> anasını. At bana onu sen.
Güray kaçırım.
Oh, ben de sana atayım.
La voleybol muyuz?
öldü Midas.
İşte bak görüyor musun, senin ölmüyor. Adam pro. Gençler adamlar mı var?
Tabii abi. Bana bir pompalı lazım. Allah adamı gelsin.
Gençler burada adamlar var ya.
Altımda adam var benim. Allah. Adam burada. Samet abi.
Geliyorum.
Sandığı açalım mı? Gel buraya gel.
Patlattım adamı 127.
Aldım onu. Bakalım arkadaşlar nerede?
Helal abi.
Söyle lan.
Kalkanı yok abi helal.
Gençler size zahmet şurayı bir açın da.
Abi benim pompalı bitti ki.
Açalım.
Bakın.
Aha. Benim mermi yok.
Bunlar yattaki adamlar muhtemelen.
28 7.
56 7 56.
28 7. Beyaz.
109 bayağı iyi.
Beyler aşağı inelim mi?
Oha oha gençler, helal size. Aşağı inip bunlara giriyoruz.
Kalkanı yok, kalkanı yok.
Hiçbirisinin kalmadı ben.
Girin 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 siz.
Nak. Abi geldim.
Nak buradaki de nak.
Helal helal.
Buradaki de nak.
Çok iyiyiz.
Gençler çok hızlı olmadı mı ya?
Herkes öldü herhalde.
Nice.
Bir silah var abi sana.
Bir mininizi alırım bak.
Yok yok.
Abi 500
Mini olan.
Bir tane SMG mermisi gelmedi.
500 SMG mermim var, atayım mı?
At at.
Al al.
At.
Tamam abi. At biraz sen de.
Büyük bıraktım.
Nice. Çok iyi.
Mini var mı mini?
Mini bende var. Atayım mı?
Nereye gidelim?
At at. Bir tane.
50'lik de atayım mı?
Onu da at varsa.
Ben de medkit alayım.
Kendimize gelelim ya. Ben hemen gidip pompalımı upgrade deyip geleyim ya.
Bende iki tane trambol.
Tamam.
Bende de bir tane var.
Benimki yeşil ya.
Birini saldım. Birini saldım.
Ben alayım.
Gençler adamlar var.
Adam mı?
Nerede? Tamam.
Aha. Onlara bir indirelim.
Bunlar
Biri white, biri white. İki tane 23 vurdum arkadakine. Aldım birini.
20 white. Helal abi. 20 odanak.
nasıl abi ya? Adama vurdum.
Abi adamlar bot ya.
Bir dakika.
Allah korktum Barış, ne yaptın ya?
Aynen. Lootları bile yok ama. Baksana. Bu ne lan?
Cidden mi? Ben anlamıyorum. Bot olayını hiç anlamadım.
Oo, sarı avuk var
Hala bot var mı?
Oy.
adamda.
Şunu alabilecek alsın.
Bizde Midas var aga.
Beyler mavi pompalı bulursanız söyleyin.
Şunu şöyle yapabilir.
Ay Giray alırım.
Al ate.
Hoppa. Upgrade'imizi de yaptık.
Burada mavi SMG var bu susturuculu.
Okey. Şimdiden şöyle mitralyözleri yardım vereyim.
Tam tararım. Tamam in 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 in.
Ah.
Acımayın gençler.
Ama abi. Güray. <laughs> Barış pardon Barış.
Barış. Ay bende.
Gençler haydaki sizde.
İzbandut'un şeyi geldi bana.
Lan mermim yokmuş ya.
<laughs>
Geliyorum Güray.
Neyse o haydakini siz alırsınız, ben aşağı ineyim.
Aydaki öldü.
Aşağıdaki one shot, one shot, one shot.
20. White.
Çok vurdum oğlum ona.
Abi ölmedi adam ya.
Ölmedi mi hala? Tamam şimdi öldü.
Helal abi.
Oğlum adam ışınlandı ya. Nereye gitti? Ha?
Geldim geldim geldim.
Aslanım öyle yavaş yavaş gelmeyeceksin.
Çok iyi.
Hızlı geleceksin. Finishleseydi.
Nice.
Ben şu sniper'ı alayım.
Şurada bir roket atar var. Şurada uf bayağı
Kral burada mini var.
Aldım şu an.
Ben senin canını basacağım.
loot varmış adamlar.
Çekil.
25 benden sonra.
Tamam, onun da canını bastık.
Pazarcılar.
Güzel.
Abi şuradan AK var.
Eyvallah.
Alacak alan. Sniper falan da var.
Yok, ben sniper kullanacağım.
Bunlar roket atarı atıyor.
Ağır sniper sizde var mı? Alın yoksa. Double sniper yaparız.
Bende yok. İzbandut şeyi var bende. Adamları yok edeceği.
Vay.
<laughs>
Adamların hepsinde Legendary AK varmış bu arada.
Bir pompalı çıkmadı.
Benimki zaten pompalı Legendary ya.
Benim mavi taktiksel var. Ne yapalım?
Ben vallahi upgrade dedim. Gidelim.
Geldim.
Aa kafa.
La.
Şimdi bu alan ne biçim alan ki yani? Nerede adam olabilir?
Şöyle bakıyorum.
Bence konforludan gelenler bu bölgede olması lazım.
İyi.
Bakalım doğru mu? Kimse yok. Neden?
Andırmışlar ya.
Evet var.
Aha ağaç kırıldı.
Tamam, şuraya inişimizi yapıyoruz.
Beyler inelim hemen.
Oha, bir donma girdi la. Adamlar buraya bakıyor.
Hadi bakayım biri düştü.
Helal Barış. Adamsın.
Bu sen ne yapıyorsun?
Birini yatırdım, birini yatırdım.
Barış oynuyor.
Girin. Birini yatırdım. Sniper'la gir.
Tamam abi.
Bak adamını tutuyor. Yazık değil mi lan ona da?
Helal abi.
Nerede lan?
Ben ağacın dibinde.
Helal abi.
Dur o adamı bir sirkeleyelim de arkadaşı nerede öğrenelim diyordum da.
Abi. Kusura bakma.
Neyse sorun yok. O ne lan?
Burada altın AK var.
Rushlıyor bana ama ben.
Bana mini lazım. Dur lan, şurada adamı var.
Arkada bir tane daha adam var.
Bakalım kim?
Ati mavi pompalı var.
Al abi al mini.
Mavi.
Söyle lan.
Tamam. Samet abi mini atayım.
Şurada şey pompalı var.
Ne dedin? Ne dedin Barış?
Aldım.
Mavi pompalı.
Marco şey mor bulmuş.
Burada da var.
Ne yapalım beyler? Güray nerede?
Gelin gelin gelin.
Ben arkadayım.
Hemen.
Adam şurada bir yerdeydi
Gel Barış şuradan
Önümü
bu arada.
uçak.
göremiyorum.
Sanki.
Güray sana başka takım mı daldı?
Şurada.
Tamam. 3 tane trambolin var.
Benim işine değil.
Samet abi atayım mı?
Şuraya bir yere kursan yeter ya.
Son 3 kişi.
Güray sende var mı trambolin?
Yok.
Gel atayım.
Nerede la bu adam?
Aha.
Arkadan snipe denemesin. Ha.
Güray sıktı kesin.
Ben bakıyorum oralarda mı diye.
Ne çıktı abi?
Çöp.
Geyik. Barış ay Güray.
Geldim.
Buraya çıkarsak alan dışı buraya.
Güray koş, Güray koş.
Buradan o zaman alan gelmesi lazım. Başka öbür adamlar çünkü orada değilse.
Attım Güray. Tamam abi.
Olacak.
Hepsi buradan gelmesi lazım bence.
Son kaç kişi? İki kişi kaldı zaten.
Tam o biri tek, biri tek. Çünkü biz 3 kişiyi öldürdük. O öbürü biri tekti. O zaman burada biri daha tek. Konuşamadım.
Tamam.
Abi tabelayı adam sandım ya.
Tamam şuraya biri bir jump pad atsın da bir iki uçak. Bakalım. Aa, gördüm gördüm gördüm.
Adam uçuyor, adam uçuyor havada.
Bak şimdi ona jump pad'i kur.
Adam havada uçtu. Kurdum.
Hadi dördümüz giriyoruz oraya.
Basıyoruz. Haydır
Bu adam.
Adam şoka
Allah.
Üstten bir sniper deneyeceğim.
girecek.
Okey.
Bak şimdi bak. Mala bak mal, mal edeceğiz adamı.
Adamlar ne olduğunu şaşırıyor.
Helal abi.
Abi ne yaptım be? Çok iyi. Beyler. Son bir kişi.
Son iki.
Bir la.
Ha bir.
Bir baba matematiğini.
Son 1-1. Biri bir daha şey atsın.
Abi
Jump pad atsın.
attım abi şuraya.
Adamsın.
Mitralyözle bir ne yapalım ya, edelim ya.
Vallahi adamı bulabilirsek edersin.
Adam.
Bu adam pusuyor bir yerde ya. Bu son adam işte o.
Evet.
Büyük ihtimal bakıyormuş.
Aralarında.
Benden kaçan. Onun canı falan yoktu zaten. Büyük ihtimal yoktur.
İyi.
Yeni PS4 skin'i vardı o adamda.
Geldi mi o?
Geldi.
Adamda vardı.
Geldi geldi de ben alamadım.
Alayım o zaman.
Alamıyorum yani. <laughs> Şey PlayStation Plus diğer hesapta ya.
Abi.
Bu hesapta yok. Diğer hesabı alabiliyorum sadece.
Bu adam kesin ağaçların olduğu bir yerde.
Adam
Ben sıkıyorum ben. Sıkıyorum.
tamam.
Bence şu evin içinde olabilir. Ben bir şuralara bakayım da gelmişken.
Bakalım mı?
Bakalım, dur geleceğim.
Nerede?
I don't know.
Aşağı düştü. Aşağı düştü. Barış beni kaldır.
Aferin.
Barış beni al kaldır.
Güray deli misin?
Oğlum yapı koymadı.
Adam kendisini öldürüyor ya.
Güray kaldırmıyor mu? Abi kaldırayım mı?
Ati beni kaldır. Kaldır.
Bilmiyorum, istiyorsan at bir iki sağa sola at da.
İyi kaldırayım mı?
No stop deneyeceğim.
<laughs> Tamam, bu adamla biraz dalga mı geçelim o zaman?
No stop.
Kazma fight mi yapalım, ne yapalım?
Geçelim mi? Abi 4 kişi bir kazma dalalım mı ya? Barış ben tutuyorum sizi.
Şey Güray bir iki no scope denesin. Ben ne deneyeyim lan, bende ne sniper var.
Ben bir no stop.
Abi ben de mitralyözle 360 deneyim.
Şöyle şat diye vuracağım şimdi. Adamı bulalım da başta, sonra düşünürüz ne yapacağımızı.
Aynen.
Adam nerede saklanıyor yani?
Şu aşağı inmiş de olabilir bakın.
Anlamıyorum.
Buraya yine...
Tam bir
Adam alana ölecek la.
Burada değil.
Aha şu çalıda olabilir mi?
yok ya sanmıyorum.
Olamazmış.
Aha gördüm adam burada. Burada burada burada.
Hadi. Sana basalım.
No scope denemesi başlasın.
Güray dur Güray.
No stop deniyorum beyler.
Allah.
Sakin yani, öldürmeyin hemen.
Tamam ben de deneyeceğim.
Giy. Aha adam noob daha yazık.
O bana sıkıyor la. Aslan parçası sanki.
Vurdu mu Samet abi?
Vurdu la. Dur ama o şimdi öldü.
Allah.
Ama bu adamı bu build'ini bitirmemiz lazım ya.
Dur dur Barış öyle danma. Ne yapalım? Kazma deneyelim mi?
Bekle bu build'ini bitir. Lan adam bu lan tamam roket atmayın da. Yanına indim adamın.
20 beyaz 10 canı var. Dur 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 kazmalayalım abi.
Tamam vurmayın.
Ya.
Ne oldu lan?
Ya Barış.
Barış. <laughs> Ah be Barış.
Barış ne ettin Barış? <laughs> Neyse güzel maç oldu ya. Eğlenceliydi.
Güzel güzel.
GG's.
Nice.
9 kill.